Merhaba arkadaşlar. Ben Game Prof'tan Akın. Bugün sizlerle FIFA çekecektim. Ama videoyu çektim. Sonra intro ile birleştirdim. Birleştirecektim ki save dedim. Ondan sonra HD mod dedim. Dahili bellekte yer yok dedi. Gittim sonra dosyalardan boş dosyaları sildim. Ondan sonra boş dosyaları sildiğimde şey oldu. Mobizen'in de dosyasını silmişim. Videoda böylelikle gitti. O yüzden FIFA çekmeyeceğim bugün. Demin de bir daha FIFA çekecektim. Video başladım. Yine bir dakika, bir buçukta falan kapandı. Nedenini bilmiyorum. Şimdi tekrar çekeceğim ama bu sefer FIFA oynamayacağım. Bugün sizlere Stick Fighter oynayacağım. Hem kanalın açma sebebini hem de oyunu tanıtmak amacıyla. Oyun çok güzel arkadaşlar. Çok zevkli. Bildiğin aşırı zevkli ya. Şimdi bildiğimiz dövüş oyunu Stick. Başta bununla başlıyorsunuz. Sonra bu balyoz demeyeyim de sopa var. Ondan sonra beyzbol sopası geliyor. Sonra kılıç, sonra balta, sonra orak. Burada samuray kılıcı var. Burada uzun kılıç var. Burada bildiğimiz büyük ne desem mağara adamların şey var, sopası var. Burada da atta kullanılan şey var ya. Evet, bu da öküz gibi bir kılıç. Cive'nin kılıcına benziyor bu. Yok, bu benziyor ona, bu Gar'ınkine benziyor. Bu Reve'ninkine benziyor. Bu da böyle çok değişik bir kılıç. Ve son kılıç da bulmuş. 25.000. Evet. Başta bununla başlıyorsunuz. Ben de bununla başlayayım sizin önünüzde. Yine böyle sağ tık falan yapınca oluyor. Onu görmedim. Direkt daldım. Oha, 2000 gelmiş lan. Ha. Oo, paraya bak. Yeni silah alabileceğim. Ama 5000 yapsam mı? Yapmayayım. Böyle sağ sol tıklıyorsunuz işte. Hareket yok. Adam ne taraftan geliyorsa o tarafa elinizi değdiriyorsunuz. O da vuruyor. Böyle bir oyun. Çok zevkli. Bundan sırayla gideceğim. Bütün silahları deneyeceğim sizinle. Evet, öldüm. Çok sağ bir hareket yaptım. Şimdi beyzbol sopasına geleyim. Ben bunu aldım. Onu alacağım ben. Paralarını da söyleyeceğim hepsini. Zaten gözüküyor girince. Tam hepsinin aklımda değil ama Bu o işte o almadığım sopa vardı ya uzun. O 100 lira, bu 150 lira. Ondan sonra bundan sonra bir kılıç var 500 lira o kılıç işte. Balta 1000 lira mıydı? Aynen aynen. Balta 1500 lira pardon. Balta 1500 lira. Ondan sonra baltayı yanındaki şey adam diyorum ya, silah vardı ya hani, baltanın yanındaki 1700 lira orak dedim. Evet. İşte o bu 750 mi? 1750 5000 lira, bunu almam lazım ya. 1750'ymiş bu. Bu 1500'lü. Bunu görseydim buna biriktirdim parayı. Ama görmedim. Şimdi kılıç. Evet, kılıçları. Kılıç da çok güzel. Herkes şimdi kanalın açılma sebebinden bahsedeceğim ve öldüm çok salakça. Sayılmasın bu. Ya neden ölüyorum lan, böyle çok aralıklar var aralarında ya. Hepsi ardı ardına gelse o çok güzel şeyler yaparım ben. Tamam, artık düzgün oldu. Herkes para için açıyor kanalını. Ben size sizi eğlendirmek ve kendimi eğlendirmek için açıyorum. Şimdi yanda da telefon çalıyor ya. Benim telefon değil de. Kısın şu telefon sesini. Ben de yana dedim, ha kapat. Kıstı zaten. İnşallah size gelmiyordur. Kim aradığını da bilmiyorum. Yanında annem var. Sesi de böyle değişik. Annemin telefon arıza yaptı. O yüzden böyle külüstür bir telefon kullanıyoruz. Ama arıza yaptığı için yani. Gerçek telefon bu değil. He? Anne. Videodayım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Bu da bir videonun komiği olsun. Komik anı olsun. Evet aynen. Arkadaşlar herkes para için. Ben de o konulara girmiyorum. Nasıl para kazanıldığını bilmiyorum. Şimdi bu altı sırada. Nasıl para kazanıldığını bilmiyorum. Sadece bana YouTube böyle istek yollarsa sponsor isteği, o zaman kabul ederim. Siz bana sadece like atın, abone olun bir de. Abone olursanız çok sevinirim. Şu anda benim 15 like. 15 like gelirse günde 2 video atacağım. Sınırım o. Aboneliğim de ilk başta değiştirin bir 1500 abone olursak çok güzel olur. Ve 500 abonede bir çekiliş yapacağım.
500 abonede çekiliş yapacağım böyle. Tabi direkt çekiliş olmaz. Çünkü 4 kişi varken çekiliş olmaz biliyorsunuz. Hatta 4 kişi var. Bir kişi var ya. Aynen bir kişi abone. O da ilk videoma abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum ondan. Allah razı olsun. Balta da çok iyi yalnız ha. Çok güzel böyle şeyler var. Evet arkadaşlar. Ne oldu anne? Anne! Anne videodayım. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Evet. Bu sefer de öldüğümde bırakacağım. Öldüm. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu kısa video biraz kısa sürdü. 6 dakika sürdü. Ötekiler like geldikçe daha günde 30 like gelirse 30 ve üstü 3 video olacak günde. Olabilir yani. Kesin vermeyeyim de olabilir. Evet arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.